Herkese merhaba, ben Alper. Internet Cafe Simulator ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi beşinci bölüm mü oldu, ne oldu lan? Aa, uyumayı unutmuşum ben. beşinci bölüm oldu galiba. Bu bölümde artık dükkanı büyütme zamanı. Hanımefendimizle durumumuz iyi, o yüzden çocuk yapabiliriz. Hamile mi, ne ara lan? Bu nasıl hamilelik ya? Oğlum hanımefendi bir anda hamile kal. O ne lan? Silah sesi geldi sanki. Bizim dükkana bir baskın mı yapmaya çalıştı? Neydi o? O neydi abi? O ses neydi? Biri bizim dükkanı basmaya çalıştı galiba. Ben size diyeyim. Hemen bir yemek yiyelim. Şş. Ablam. Senin ağzından şörük mü? He, sigaraymış. Sigara içerken nasıl onu yapıyorsun ya? Abi. Günaydın. Dükkan açma zamanı. Yükselt kısmında kalsın da paramız oldukça buradan alacağız artık. Şu B T C'ye bir bakabilir miyim ya? Neredeydi o? Burası kulüp. B T C şu ara sokakta kalıyormuş. Dur şöyle gideceğiz. Buradan gidip şuraya, şu araya gideceğiz abi. Burada bir yerde o. Yo. Oğlum haritadan çıkıyoruz lan burada. Dur E S C'yi M'ye basacağım. He, bir ar-, şu arada galiba herhalde. Emin değilim galiba, belki bir ihtimal. Sanki gibi ama yani. Ne kadar bağlaç varsa kullandım abi bir anda. Abi hayırlı işler. Oo, rig case falan. Gayet iyi. Basic mi? Hmm. Yani bilemiyorum abi şu an. Çok mantıklı gelmedi ya. Nereye kuracağız ki? Polis sürekli geliyor. Polis sürekli geliyor abi. Çok tehlikeli olur o. Reis sen bir öl ya. Bir tane yetenek puanımız var. Hız de. Madem hızdan gidelim. Hızdan gidelim madem abi, ne yapalım? Paramız ne durumda? bin dört yüz yirmi beş. Al abi. Mutfağımızı aldık artık. Çalışanlara gel. Çalışanlarımızı alacağımız lazım çünkü. Şunu al. üç yüz elli bir de maid alırsak var ya, muah, mis gibi.
Oh. Gayet iyi. Keyfim yerine geldi ya. Sen bir şey kazandırdın mı? yirmi bir gayet iyi. Gayet. Abi sen çok kötü durumdasın ya. Sen bir şey mi diyorsun lan? Dostum bir şey karışacağım. Serseri onu benim için döversen sana birlik yaparım. E, adamın tişörtünde aile yazıyor. Her zaman beyaz bir kolsuz bluz giyer. Ve keldir. Beyaz kolsuz bluzlu mu? Aga sen olabilir misin ya? Aa harbiden bu. Oğlum müşteriyi dövüyoruz lan. Neyse parasını aldık en azından. Family. Aa! Vin Diesel lan. Vin Diesel'i dövdük az önce. Direnci neredesin lan bebe? Hallet. Hmm. Pardon. Hmm. Direnci hallettim onu. iki yüz. Oğlum hem adamın yüz yirmisine konduk. Vin Diesel'in. Hem de onun üzerine iki yüz dolar kazandık. Harika iş. Elektrikler niye kesiliyor abi ya? Elektriklerin artık kesilmemesi lazım lütfen ya. Oğlum hayvan gibi bilgisayar aldık, hala çok kötü ya durum. Ne kadar paramız var? bin iki yüz. Oo çok iyi. Çok iyi. Foods de. Bunlar bizim şu an üretebildiğimiz yemekler değil mi galiba? Bir kahve makinesine, tost makinesine ihtiyacımız varmış daha. Hallederiz ya. Önemli olan dükkanımızın gelişmesi. Ee, öğelerde. Kahve makinesi bin üç yüz otuz mu? Çokmuş lan o. Tost makinesi bak uygun. Bak mis gibi aldık onu mesela. Buzdolabı. Hemen aldık. Mikrodalga fırın. Belki bugün alabiliriz ya. Ne kadar ki oğlum bunun fiyatı ya. Yetersiz bakiye oğlum, ben de farkındayım. Kaç lira olduğunu göremiyoruz ki. Neyse. Ödememiz gereken bir şey yok. Bir tane daha bir şey alayım mı ya? Alma alma. Senin cumarın burada bitsin kardeşim. Sen çok zorlama Alper. Çünkü çok şanssız olabiliyorsun bazen. Ne kadar paramız var? dokuz yüz altmış yedi. Hala para lazım bize.
bin on üç galiba ya. Değil mi? bin on üçtür umarım. Ya da bin yüz on üç mü? Herhalde bin yüz on üç. Emin değilim ama alamadığımıza göre bin yüz on üçmüş. Şu an öğrenmiş oldum. O zaman ben bir yemek yiyeyim ya. Orada müşteri falan gelir zaten. Ablam he. Ayıpmış tam. Ya umarım. Polis bey ne yapıyorsun? Hadi görüşürüz. Vin Diesel'i nasıl dövdüysem kaldı orada abi ya. Bacım ilerlemeyi mi bilmiyor anlamadım ki. Şöyle koy işte ya. Ablam maşallahı var ya. Sen bana sipariş vermiyorsun. Doğru. bin yüz seksen yedi al abi. Nice. Burada aç bir dakika dur. Bunu kapat. Başka neyimiz eksik? Kahve makinesi. O da bin üç yüz falan da o bir kalsın. Bunu da bir kapat. Şu anda onunla bir işimiz yok. Bu açık kalsın. Çalışanlarımızın hepsi çalışıyor değil mi? Aynen, çalışmayan yok. Kapatabiliriz abi bunu. Şimdi neyi alabiliriz? Kahve makinesi alabiliriz. Bunu alabiliriz. Ama şu an paramız yok. O yüzden alamayız. Hem yani şu an alamayız ama alırız. on bir kuruş gayet iyi. Kuruş yalnız. Dolar değil. Kuruş. Muhammed Acamer. Sen kimsin ya? Aa lan bu şey mi? Amorant olabilir mi bu? Çünkü havuz yayını yapıyor gibi geldi bana ya. Allah Allah. Bak hot tub, evet abi. Peki burada Geralt'ın olması, The Witcher üç göndermesi abi. <laughs> Abi göndermeler çok iyiymiş. Göndermeler çok iyiymiş abi. Ne kadar paramız var şu an? beş yüz altmış beş, hala yeterince paramız yok. Yeteneğimiz hala yok. Yetenek puanı da gelmemiş. Galiba bizim bilgisayar falan kurmamız gerekiyor buraya ya. O yüzden gelmiyor bence. Tek açıklaması bu çünkü. Şunu bir alabilir miyim hocam? Termometreyi, evet. Var mı? Gayet iyi işte. Ilık yani. Hava ılık oğlum, mis gibi. Aa, bombalamaya geliyormuş beni. Vay keko. Sen kimi pombeliyorsun he? bin kırk beş. Şefim satış var mı satış?
He, onaylayacağım mesela. Yiyeceğim ya. Böyle keyfini aldım yani. Başka hiçbir amacım yoktu. Dun, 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 dun. İki tane daha müşteri gelirse alabileceğiz abi. İkisi de geldi zaten. Gayet iyi. Allah'tan keşke başka bir şey dileseymişim. <laughs> Böyle öyle kaldık abi çünkü. Keşke başka bir şey dileseymişim ya. Evet evet, ortam çok komik ya. Gelin abi, hiç sıkıntı yok. Ortam gayet komik, eğlenceli. Sen burada mı uyuyorsun lan gerçekten? Hanım efendi mi? Hanım bey efendi. Sen burada mı uyuyorsun abi gerçekten ya? Lan oğlum, dükkan benim benim. Bu gece daha fazla harcama yapmayalım abi o zaman. Çünkü zaten hem geç oldu hem de paramız zaten az. Yarın belki fatura falan ödememiz gerekebilir. Hatta faturaları şöyle açalım abi öne. Ne olur ne olmaz. Şu olay bir garip geldi bana ya. Şöyle şunu şuraya şey ettirsek köşeye doğru. Ih, yeterince oldu işte, tamam boşver. Kafeyi zamanla kapatacağız ya. Saat birde kapatalım. Zaten saat birde şey bitiyor abi zaten. İşimiz gücümüz bitiyor. Abi siz bir an iyi doluştunuz ama teşekkür ederim de yani iyi oldu. Severim böyle güzel para kazanmayı. Hadi abi şu saat bir olsun artık. Hanımı görmem lazım. Hamile en son. En son hamileydi benim hanım. Trump başkan ne yapıyorsun? Evet. Hı hı. Tam olarak öyle. Ya, abi bunları niye tem... Pardon. Saat bir olduğu zaman tık diye kapıya basacağım abi bak. Hop. Yeni müşteri de gelmiş. Sola doğru giden biri var mı? Var galiba. Ondan bir para duyalım. Paranın gelmeye niyeti yok galiba. Kapalı abi o zaman. Hadi abi iyi geceler hadi. Oha. Sen yine mi beni bombalayacaktın? Çok kötü insanlarsınız ya. Vin Diesel abi. Bozuldu galiba ya. Çok garip bakıyor bana çünkü şu anda bu. Lan? Aa, Dogecoin'in Doge'u. Yedek Doge.
Agam çok tatlı. Ablam istiyorsan ya benim orada çalış. Benim o uyuyor. Sen çalış. Git boş ver, tamam, bay bay. Burada bir şey yok. Dünyanın en saçma köşesi abi. Bu arada bir şey yok galiba ya. Gizli bir şey var mı diye bakıyorum da bak mesela şu var. Ama artık çalmıyor. Bunu daha önce çalmıştı çünkü, değil mi? Artık çalmıyor abi o. Among Us'ın müziği çalıyordu ya, onun remix hali. Telifsiz hali. Oyuna telifsiz halini koymuşlar abi. <laughs> Gayet güzel, mantıklı. Dünyanın en güzel tercihlerinden bir tanesi olmuş olabilir bu arada. Hadi abi gidelim. Hanım sen en son hamileydin ama bir daha çocuk yapsak ne olur? Yani bir şey olmuyor. Hanımın moral yüzde yüz de. Yüzde gülüyor. Ama o kadar yani. Neyse iyi geceler hanım, görüşürüz. Hanım pek iyi değil. Hanım bir garip. Lan! Oğlum bir günde nasıl oldu bu çocuk? Çocuk daha yapalım ya. Daha fazla çocuğumuz olamaz mı? Denerdik ya. Denemeye değerdi yani. Denemesi de eğlenceli çünkü. Çocuk çok çirkinmiş bu arada. Hiç bana benzemiyor. Bir günde olduğuna göre benden değil galiba ya. Bir günde çocuk nasıl oluyor lan? Daha yeni hamile kaldı bu adam. Allah Allah. Bilmiyorum ya, şüpheli. Sen ne yaptın abi? Merhaba, elektriğin sürekli kesildiğini duydum. Bana elektriği kasten kapatıyor. Ne? Bana iki yüz dolar verirsen o serseri senin için rüşvet vereceğim ve elektriğini bir daha kesmeyecekler. Al abi. Ama öyle bir şey olmazsa seni döverim dilenci. Al lan sapı. Sap. Sapık. Ne kadar paramız var? Gayet iyi paramız var. Dükkan açalım ya. Fatura matura gelmemiş galiba. Gayet iyi. Gayet iyi.
Kabin kafe ne işimize yarayacak acaba ya? Merak ettim açıkçası ya. Abi yine bombalama geliyordu. Ben onu dövüyorum oğlum, bombalamaya geliyor. Anlamıyorum ben bunu ya. İntikam mı almaya çalışıyor benden? Ne yapıyor acaba? Zaman zora gel bakalım. Dur dur, zaman zora girme. Çünkü dükkanı genişletmemiz, iyileştirmemiz lazım. Dükkan yükseltilmesi lazım. Dükkanı. Dükkan önemli. Önce şunu alıyorsun. Ama abartıyorsunuz artık. Tamam, müzik güzel de bu abartı artık. Hela almamız lazım. Hela. Hela için para lazım. Bir arcade makinesi kadar hela parası var abi. Şekli şemal güzelmiş lan bunun. Güzel şeyleri var ha. Gayet iyi. Keşke benim böyle hoparlörüm olsa. Burası boş. Ne kadar paramız var lan? bin üç yüz seksen iki oldu. Tamam, şu an alabiliriz. Gayet iyi. Öğelere geliyorsun. Pisuarı al ya. Daha fazla para lazım bize. Şunların hepsini alacağız bugün. Abi dövünce biraz bozuldu gibi ya sanki. Vin Diesel abi biraz bozuldu gibi ya. Aa, hela burada. Burada bir sigorta var. Ha, o sigorta sadece buraya kalıyor, anladım abi. Doğru, ilk ikisinin arasındaydı. O zaten onu aldık, şuraya götürdük. Doğru. Hesaplarıma göre gayet doğru ilerlemişiz. Sen de para verirsen bunu alırım abi, gayet güzel. Şu an alınmamış bir şey var mı? O da şu var. Neyse onu da hallederiz artık. İyi lan, dükkanı bayağı geliştirdik ya. Hela da açıldı. Bakalım abi şöyle. İçeride bir şey yapan var mı? Baskın basandır emmi diyerek açtı kapıyı ama kimse bir şey yapmamış. Gayet iyi. Oğlum internet kafemiz bayağı büyüdü lan. Seviyorum böyle şeyleri. Merhaba cowboy. Cowboy ne haber ya? Şimdi bir dakika. Şuradan e, boyamaya gel. Tavanlar. Kırmızı gider. Ortam sarı kırmızı zaten abi. Kırmızı gider, yakışır. Den, den, den. Merdiven yap, üst kat yapabiliyoruz değil mi? Gayet iyi.
Oğlum bayağı geliştirdik ya dükkanı bir anda. Sen yine mi geldin ya? Ve işin en iyi kısmı şu anda gelen giden yok abi. Yani elektrik falan kesilmiyor. Bombamız gelmiyor. Bombacımız gelemiyor. Abi. Korktum oğlum ya. Polis geliyor işte bir tek böyle. Polis dövsem ne olur bana ya? Ya hak! Vuramıyormuş. Tamam, sıkıntı yok. Çünkü çok sıkıştırıyor beni. Hiç iyi hissettirmiyor abi bana. Hiç mi satış yapmadın lan? Hiç mi satış yapmadın? Güzel de bacı hanımefendisin ama yani. Neyse ya. Mate sen kapıya baksana ya. Oğlum o satış yapamıyor. Sen yap bari. yedi yüz altmış bir paramız var. Müzik sarıyor ya. Şu daha iyi değil mi? Şu daha iyi bu arada. Ben karıştırması için bunu basmıştım ama karıştırmıyor müzikleri. Oh, kop. Paramız biriksin de birkaç tane arcade makinesi daha alalım ya. Bizim dükkanı geliştirmemiz lazım. Lan! Al bunu. Müziğe şu an uyumlu gidiyor gibi. Gitmiyormuş, vazgeçtim. Lan Elon Musk mı? Dükkana, dükkana Elon falan geliyor lan. Bu nasıl mekan? Dilenci ne oldu? Daha ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun daha benden? Ne istiyorsun? İliğimi sömürdün ya. Ona yüz ver. Şunu döv. Şuna para ver. Onu yap. Abi sen benden ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun? Yürü yürü. Sinir bozucu herif ya. Bu nedir ya? Hemen alıyoruz abi. Üst kata bilgisayar ve konsol dizeriz abi. Üst kata alacağımız odalara bilgisayar ve konsol dizeriz. Bir dakika. Şuradan yazılım şeysi falan bir şey vardı. O nerede o? Oo, karnımız aç. Karnımız aç. Derhal yemek yemeye. Oğlum ben yemek yemeyi unutmuşum ya. O yarasın paşama. Arcade'imiz de geldi zaten. Eyvallah reis.
Şöyle koy ya. Paramız ne durumda? beş yüz kırk bir. Anladım abi. Yazılım mazılım bir şey. Ghost. Bunu alamıyoruz şimdi. Sahte inceleme işimizi görebilir, o yüzden şey ettim. Yani bugün için mi sorun yok sadece? Anladım abi. Keşke hiçbir gün problem olmasa. Abi dükkana niye kimse gelmiyor ya? Müşteri çekin lan dükkanı. Benim puanım yetmiyor zaten. Puanım falan yok benim. Hızlı olur, hızlı olur, hızlıdır. Hız severiz. Bu dükkan bayağı boş ya. Şuradan bir elma melma bir şey dızlamasak mı ya? Müzik sarı ya. Müzik garip bir şekilde sarıyor da yani. Allah kahretmesin. Böyle ritim olduğu zaman ben kendimi tutamıyorum abi. Şunu alabilir miyiz artık ya? Gayet iyi. Otomatik onay bizim işimizi bayağı görür abi, o yüzden aldım. <laughs> Reis halletti hemen ya. Yok bu değil. Cafe Soft. Otomatik onayı açıyorsun. İstekler duvar kağıtları falan. Aa. Oo çok tatlı bu. Güzel. Ha başka bilgisayar değiştirmiş oluyorsun, anladım abi. Oh, oh maşallah para akıyor. Bir tane mi inceleme geldi abi gerçekten ya?
Hmm.
Gitmekten çok memnunum. Evet ama yani tek bir inceleme de biraz garip, ne bileyim. Hani çok şey bariz sahte oldu. Bu kadar sahte olmamalı bence. Yine siz bilirsiniz. Galiba en iyileri altı yüz iki tane şeyden al ya şundan. Bu mu bu mu? Yok bu mu bu mu? Bu. Aslında kırmızıya siyah gider ya ama bu da bir güzel ya. Sepete ekle abi iki tane, bundan alacağım. Hemen onları tavana asalım. Güzel görünsün mekanımız. Bir de beş yıldızlı ya. Mis gibi olur abi.
Ablam kilo mu aldın sen ya? Evsiz. Dövemiyorum da ben bunu ya. Sen niye benim dükkanımı bombalıyorsun? Bir dakika. Vin Diesel abi bir geçsin. O bir geçsin abi. Sen niye dükkanımı bombalıyorsun lan benim? He? Niye bombalıyorsun dükkanımı? Ya he dilenci he. Allah'ım baş belası ya. Sen onu bir aldıysan gayet iyiyiz. Dur lan, deve geldi mi deve? Deve geldiyse ah şimdi geldi. Camel Prime mı? Wow. Şöyle yap abi bunu. Çalışmıyor bu, niye? Elektrik mi yok lan? Var. Elektrik olmasa bilgisayar açık olmaz zaten. Niye çalışmıyor? Neyse ya. Bir bildikleri vardır herhalde, ne bileyim. Kahve sürahisi mi? Aman hiç uğraşamam şu an onu. Onu şef halleder ya. Paramız sekiz yüz seksen bir. Başka ne alabiliriz ya güzelleştirmeye mekanı? Painting. Oo. Şöyle beş yıldızı ne var abi? beş yıldızı bunlar var. Ya kedi çok tatlı. Kedi çok tatlı. Frame pack mi? Hmm, ama bunu nereye koyacağız ki? Bakalım şöyle güzel bir şey varsa alalım ya. Oh şu çok iyiymiş de bu nasıl beş yıldız değil lan? Ben mi çok zevksizim lan? Ben çok zevksizim galiba ya. Bu olur ya. Bu olur. üç yüz yirmi beş bin ona ver. beş yıldızlı Bridge City. City olabilir. Bridge de olabilir. Gayet olabilir bence. Sonra beş yıldızı başka ne var? Birileri daha öldü orada, ona artık alıştım ben. Çok şey yapmıyorum fark ettiyseniz. Oho, bu güzelmiş lan. Oh, bu çok iyi lan. Bu bayağı iyi ha. Ne kadar istiyor abi burası? dokuz yüz elli. Bir müşteri daha gelirse sıkıntı olmaz. Sabah, sabahın altısı olmuş. Ben diyorum müşteri niye gelmiyor? Bu yüzden gelmiyor. Yerler sisli.
Hemen varalım şöyle. O zaman yarın alırız ya. Ya da sonraki bölümde artık. Çünkü bu bölümde bayağı uzamış oldu böylece. Artık sonraki bölümde hallederiz ya. Bir şey yaparız onu. Şöyle gidelim. Çocuğumuz da büyür belki bir dahaki bölüme. Bir işe yarasın artık. Lan oğlum gitsene. Gidemiyoruz da. Böyle sıkıntılı bir asansörümüz var abi. O zaman babyler artık... Lan oğlum nereye gidiyorsun? Şunun popoyu bir tane vuracaksın şöyle şıp diye. Tatlılığa bak. Şebek. Neyse babyler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Artık sonraki bölümde görüşürüz ya. Bay bay.